Mavi Jeton ekranlarından herkese merhaba sevgili izleyenler. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzun konusu Battlefield dört oyunundaki Operation Locker haritasındaki glitchler olacak. Ee, bu anlatımı yaparken bana arkadaşım Şükrü de yardımcı olacak. Merhaba Şükrü.
Merhaba Kerem.
Evet, istersen yavaştan başlayalım. Bu arada Şükrü de bizim Gazi klanının eski üyelerinden. Evet Şükrü, gel.
Geliyorum.
İlk anlatacağımız glitch e, C bayrağının, yani içerideki C bayrağının hemen dış çıkışındaki bu alan olacak. Bu görmüş olduğunuz tellerin üzerine bir çıkış var. Şimdi bunu anlatacağız. Evet, Şükrü de yerini alıyor. Biraz daha yukarı çıkarsan hafiften. Tamam, iyi böyle. Evet, çıktım ben tekrar. Hop.
Oraya ribbon koyuyorlar değil mi?
Evet, buraya beacon atabiliriz. Bunu da gösterelim yerini. Bu şekilde beacon koyduktan sonra da rahatlıkla buradan spawn olup düşmanı <laughs> delirtebiliriz. Buradan ben beacon'ımı alayım. Çünkü bir yerde daha lazım olacak bana. Evet, geliyorum Şükrü yanına. Hop, atladık. Haydi devam edelim. Ee, bir diğer glitch'imiz ise burada arkadaşlar. Görmüş olduğunuz D ile E bayrağı arasındaki bu direkler var. Hemen bu direklerin buradan atlayacağız. Atlayabilirsek. Haydi bismillah, olmadı. Nereden çıkış yapabiliriz? Buradan, evet. Çok güzel. Haydi. Hop, nereye geldik? Kaydık, yine kaydık. Geri atıyor, geri.
Gördüm.
Bence serverdan ama olsun.
Hmm,
Yapacağız yine de arkadaşlara amacımızı göstermek. Çok kaygan bir server Şükrü burası. Evet, geçtik.
öyle ya.
Bir de geri atmasa. Evet, geldik.
Artık artık serverdan mı yoksa oyundan mı öyle artık oldu çıkmasın herkes diye bilmiyorum.
Evet, yani eskiden çünkü olmuyordu. Neyse, ben devam ediyorum. Atmasın diye uğraşıyorum şu an bizi geri.
Hemen hop buradan buraya. Çok iyi.
Bayağı çıktın lan.
Evet. Geldik arkadaşlar. Buradan bir atlıyoruz hemen. Oo, geri atıyor, geri atıyor.
Havada geziyorsun ha?
<laughs> Uçan Kerem. Benim adım Uçan Kerem. <laughs> Evet. Evet. Bir atlayış daha mı? Evet. Evet arkadaşlar, burası da buradan geldikten sonra Şükrü beni yukarıdan görebilirsin.
Vay be. Evet görüyorum.
Buraya da beacon yerleştirebiliyoruz arkadaşlar. Yerleştiremedik. Evet, yerleştirdik şimdi. Buradan da düşmanın base'ini kesebiliyoruz. Ta ki bu noktada kırmızı alana giriyor. Buraya kadar rahatız.
Hmm.
Evet, beacon'ımızı alalım yine. Atlıyorum aşağıya ve
Bir kere ses, sesi de gelmiyor yani. Bulamazlar onu o kadar çabuk.
evet, zor geliyor biraz. Şükrü buraya gelmeni rica edeceğim. Gel buraya. Son glitch'imizi de gösterelim.
Ha buradaydı değil mi?
Evet. Evet arkadaşlar, biz daha önce hazırladığımız için direkt size gösterelim bunu da. Buraya bir tane M A V yerleştirdik. Bu M A V ne işe yarıyor derseniz birazdan şaşıracaksınız. Şimdi e, bu M A V de E bayrağındaki hemen balkonun orada. Ben size hemen göstereyim ne işe yaradığını. Zor da olsa çıktık. Bu kez ne tarafa gidelim? Bu kez şöyle sollu gideceğim. Bakayım beni nereye atacak? Oo. Neredeyiz biz? Şükrü yanıma gel, yanıma çabuk.
Dur dur gelmeye çalışayım da olur.
Ee, şey yap abi. Baştan yanında direkt spawn ol.
Hmm, tamam. Olacak mı bakalım yanında spawn olmak.
Olur olur gel.
Hmm, geldim.
Harikasın.
Ana düştüm. <laughs>
Heh, düştün mü? Bir daha gel.
Ha,
<laughs> Görüyorsunuz şu an tavan aralarında geziyoruz. Şükrü de gelecek birazdan. Beraber gezeceğiz. Hı.
geldim.
Şükrü benle gel. Gel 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 gel.
Nereye kayboldun?
Gel bak. Nerede, neredeyiz gel.
Aa,
Nasıl güzel değil mi? Atmosfer.
güzel ha. Metroda da aynı böyle oluyordu. Değil mi önceden?
Evet. Metroda da var zaten bu tarz şeyler.
Metro.
Hani?
Ha,
Ben mesela genellikle eğer böyle bir hareket yaparsam beacon'ımı buraya koymayı tercih ediyorum. Burası böyle bir alan. Buraya atıyorum beacon'ımı. Sonra eğer rakip gerçekten sıkıştırırsa da buradan kullanıyorum. Bu şekilde. Şükrü istersen videomuzun da sonuna gelelim. Bu tarafa doğru gelirsen.
tamam.
Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Battlefield dört Operation Locker haritasındaki glitch videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.